Selam arkadaşlar. Bu derste kapsam konusunu, yani scope'u ve fonksiyonlarda bulunan overloading mantığını inceleyeceğiz. Öncelikle kapsam ne, ona bir bakalım. Sadece fonksiyonlar dahilinde düşünmeyin bunu. Fakat fonksiyonlarla size iyi anlatabileceğim için şu an burada anlatıyorum. Basitçe biz herhangi bir kodu, yazdığımız herhangi bir kodu programın her noktasında kullanamıyoruz. Şimdi o yüzden yerel kapsamlarımız ve global kapsamlarımız var. Hemen örnek verelim bir tane. Buraya fun benim fonksiyon isminde bir fonksiyon oluşturacağım. Şimdi ben main fonksiyon içerisinde var sayı eşittir sıfır diye bir değişken yaratsam. Şu anda burada bulunan sayı değişkeniyle bu main fonksiyon içerisinde bu kapsamda oynayabilirim, değil mi? Mesela sayı çarpı iki diyebilirim ve sayıyı algılar. Peki buradaki benim fonksiyon içerisinde erişmeye çalışırsam sayıya, gördüğünüz gibi unresolved reference diyor. Yani böyle bir referans yok benim için. Bu sayı ne ben bilmiyorum. Sen bunu yaratmadın henüz diyor. İşte biz buna kapsam diyoruz. Bu fonksiyonun kendi kapsamı var. Bu fonksiyonun kendi kapsamı var. İleride öğreneceğimiz sınıfların kendi kapsamı olacak. Arayüzlerin kendi kapsamı olacak. Yani kullanacağımız herhangi bir bloğun kendi kapsamı var. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Örnekleyelim. Örneğin buraya bir de bir metin oluşturalım ve Kotlin diyelim ismine. Aynı şekilde ben metine de burada ulaşamam. Şimdi peki mesela buradaki sayı ve metne şuraya bir for döngüsü oluştursam direkt olarak main fonksiyonun içerisinde bakın. Mesela i in sıfırdan ona kadar bir döngü yaratalım burada. Buradaki sayı ve metne burada ulaşabilir miyim? Elbette ulaşabilirim. Çünkü bu for döngüsünü oluşturduğumda yine main fonksiyon içerisindeyim ve bunları main fonksiyonun dışarısında ama özür dilerim, bunları for döngüsünün dışarısında ama main fonksiyonun içerisinde yarattığım için bunlarla işlem gerçekleştirebilirim. Peki for döngüsünün içerisinde bir değişken yaratsaydım, mesela x isminde bir değişken yaratsaydım ve bunu on değerine eşitleseydim, bu x değişkenine main fonksiyonun içerisinde erişebilir miydim? Bakın şimdi println x diyelim. For'un dışına çıktığımda hayır, erişemezdim. Çünkü aynı şekilde şu anda buradaki fonksiyonda olduğu gibi buradaki for döngüsünün içerisinde de ayrı bir kapsam var ve ben burada yarattığım bir değişkene bunun dışında erişemem.
Mesela bu x değişkenine buradaki benim fonksiyonda da erişemezdim. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Her yarattığımız bloğun kendine ait bir yerel kapsamı var ve o yerel kapsamı ancak ileride öğreneceğimiz bazı durumlarla extend ederek içerisindeki değerlere, değişkenlere veya metodlara erişebiliriz. Şimdi kapsamı anladık. Hemen bir de overloading'e bakalım. Bunun için şuraya toplama isminde bir fonksiyon yaratacağım. Tamam mı? Ve buraya x bir ve x iki isminde değerler vereceğim. Integer olacak bunlar. Şimdi burada toplamayı çağırdığımda benden x bir ve x iki isteyecek. Çünkü parametre olarak verdim. Geriye de integer dönsün bu. Return diyelim ve x bir artı x ikiyi döndürelim. Şimdi ben println deyip bu toplamayı buranın içerisinde çağırayım ve buraya mesela bir ve iki değerini vereyim. Şimdi bunu çalıştırdığımda üç değerini elde edeceğim. Sıkıntı yok. Ben bir tane daha toplama isminde fonksiyon oluşturmak isteseydim ne olacaktı? Hemen yarattım bakın. Bir problem yok. Buraya da gelelim. x bir double diyelim. x iki double diyelim. Ve geriye bir double dönsün. Aynı şekilde return deyip x bir artı x ikiyi döndürelim. Bu noktada bir daha toplamayı çağırsaydım bakın iki tane toplama fonksiyonu gelirdi. İsimleri aynı olsa da biz iki adet farklı amaçlı fonksiyon yaratabiliyoruz. Şimdi çağırıyorum toplama fonksiyonunu. Buraya gelip yine mesela iki ve üçü verseydim üstteki çağrılırdı. Çünkü int değerler verdim. Ama iki nokta sıfır ve üç nokta sıfır verseydim bu sefer double olarak oluşturduğum fonksiyon dahil edilecekti. İşte bu noktada kodu çalıştırıyorum. Biz farklı isim, aynı isimde farklı amaçlara ait fonksiyonlar oluşturabiliyoruz. Bu konsepte de overloading deniyor arkadaşlar.